Merhaba sevgili Galatasaraylılar, yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan yine karşınızdayız efendim. Herkese sevgiler, saygılar. Evet, transfer gündemi tüm hızıyla devam ediyor. Dört büyük takımda ama en çok da Galatasaray'da hareketlilik her an mevcut. Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Bu arada yorumlarınızı okuyoruz. Elimizden geldiğince cevaplıyoruz. Bazılarınız satır koyabiliyorsunuz, gönül koyabiliyorsunuz ama emin olun okuyoruz. Fırsat geldikçe her birinizin de e, sorularına, yorumlarına burada dönmeye çalışacağız. Merhaba, nasılsın? Sıcaklarla aran nasıl?
Teşekkür ederim. Ee, sıcaklarla aram çok kötü, e, klimalarla aram da çok kötü. Çünkü çok sıcak, klimasız ortamda yaşama şansımız yok gibi.
Evet.
E, küresel ısınma devam ediyor ve e, her dönemde biz Ege'ye e, mutlaka gideriz bu mevsimde ve ilk kez bu kadar sıcak gördüm. kırk üç derecelere gördük.
Evet, evet, evet. Haziran ayında yani.
E, şöyle hani e, fırında pide fırıncısı, lahmacun ya da ekmek fırında tam böyle fırının ağzında çalışanlar vardır ya, ya da döner kesenler.
Bu kadar.
O sıcak, inan sokakta yürürken o sıcak yüzüne vuruyor insanın. Gerçekten çok zor. İnsanların işi çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çünkü herkes sonuçta e, denize, plaja, havuza gidemiyor.
Gidemiyor tabii.
Ve e, işi yapıyor, işte karayollarında çalışanlar var. E, sürekli.
İnşaatlarda, dediğin gibi fırınlarda.
Tabii yani korkunç bir derecede fedakarlık isteyen ve zor bir dönemden e, geçiyor böyle e, dünya.
Evet.
O yüzden ormanlarımıza değer verelim, saygı gösterelim, ağaç dikelim, ağaç, ağaç koruyalım, ağaç dikelim.
Koruyalım. Tabii.
Gerçekten ağacın olmadığı yerde, sırf bina, betonun olduğu yerde işte ısınma oluyor küresel. Niye? Güneş vurunca o betonlar, işte o çatılar ısıyı çekiyor ve sürekli güneşin olduğu yerde serinleme şansı yok yağmurda yağmayınca. Hep böyle her taraf kızgın ee, bir alev topuna dönüşüyor.
Tabii tabii. Doğru.
Ee, bu konuda dediğim gibi kurtuluş her tarafın ağaçlandırılması ve orman olması lazım.
Evet. Olanlara da sahip çıkmak.
Bu arada e, dün sineklerden bahsetmiştik. Bugün ormanın önemine de değindik. Tabiat bilgisi gibi, çevre bilgisi gibi konuşuyoruz.
Ya şimdi bazı takipçilerimiz diyor ki transfer haberlerine geç Zeki Bey.
Tabii. Tabii geçeceğiz.
Ne alaka falan böyle. Ama biz bunu hep söylüyoruz sevgili Galatasaraylar. Biz burada zaten Uzundurukan ailesi olarak karşınızdayız.
Evet.
Kanal benim. Ben eşimi konuk ediyorum. Sağ olsun o da Galatasaray camiasının sevdiği bir isim ve futbolun zaten hepiniz biliyorsunuz A Spor'da ve Fotomaç'ta işin mutfağından gelen artık otuz yıllık bir duayen.
Evet.
Elbette ki <clears throat> e, zaman buluyor. Gerçekten yoğunluğu arasında aslında benden ziyade sizler için e, benim kanalıma zaman ayırıyor sevgili Galatasaraylılar için. Ama hani burada çıkıp biz de hemen transfer haberlerini ver, kapat değil, sizlerle böyle sohbet etmeyi, gerçekten aile gibi <clears throat> olmayı seviyoruz.
Sohbet.
Ee, ama birçoğunuz da böyle bizi çok kabullendi. Çok güzel geri dönüşler var.
Evet evet. Aynen.
Ee, peki takımlar ne yapıyor? Bu sıcakta futbolcular ne yapıyor?
Şimdi kısa bir özet, özet geçelim.
Kamptalar mı? Ne zaman başlayacak?
Ee, yarın Avrupa Futbol Şampiyonası başlıyor.
Evet.
Bence dünya üzerinde müthiş bir futbol şöleni olacak. Bizim milli takımımızda, gururumuzda, Ay Yıldızlı ekibimizde Dünya e, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yani Almanya'da boy gösterecek.
Evet.
E, şimdi bu niye önemli? E, büyük takımlarımızdan işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon gibi ya da Türkiye'deki takımlardan işte major e, Avrupa'da lejyonerlerimiz işte Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takım formasıyla boy gösterecek.
Evet.
Avrupa Futbol Şampiyonası bir ay boyunca süreceği için e, kulüplerimizin e, scout birimleri, teknik direktörler e, ve menajerler, akı, menajer akınına uğrayacak özellikle.
Evet.
Çünkü futbol avcıları, yetenek avcıları hepsi orada olacak.
Tabii futbolcu izleyecekler. Bir sahne olacak orası.
Tabii. O yüzden hani transferler gecikecek dedim ya daha önce.
Evet. Evet.
Avrupa, çünkü oyuncu şunu bekliyor. Özellikle milli ülkelerinin milli takımında olanlar ve Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılmaya hak kazanan takımların futbolcuları, ben önce e, tamam tekliflerinizi e, yeşil ışık yakıyor ya da açık kapı bırakıyor ama ben bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynayayım, ondan sonra konuşuruz diyor. Menajer de o şekilde oyalıyor. E, bu nedenle hani çok isim konuşuyoruz. Evet, Beşiktaş'ta konuştuğumuz isimlerin hepsi geldi bu arada, onu da söyleyelim. E, Beşiktaş biraz daha hızlı davrandı. Trabzonspor'un konuştuğumuz isimlerin hepsi aslında protokol imzalandı.
Evet, evet. Haberini verdiğimiz isimler.
Galatasaray'da da bu konuştuğumuz isimlerden yavaş yavaş olacak. Bu arada ben dün şöyle söylemiştim. Acaba hani konuyu Erden Timur'a getirmiyorum, artık sıkıldığınızı biliyorum ama bir profesyonel aradı beni.
Evet, ben de rica ediyorum artık.
Bir profesyonel aradı beni.
Evet.
Ben demiştim yani farklı farklı isimler, listede olmayan isimler gündeme gelmeye başladı. Hani böyle böyle dedikodular da kulağıma geliyor. Acaba Erden Timur'un listesini lafa kaldırıp da yeni e, onun yerine gelen işte İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün, Galatasaray'ın scout birimi, Okan Buruk hepsi toplanıp yeni bir liste hazırlayıp farklı yolla daha büyük yıldızlara mı yönelecekler? Çünkü o listeler hazırlandığında, oyuncularla görüşüldüğünde e, Mourinho Fenerbahçe'ye gelmemişti.
Evet.
Özellikle de burada yine şuna inanıyorum. E, Fenerbahçe'nin transferlerine göre Galatasaray hamle yapacak. Ama bana ulaşan profesyonel şunu söyledi. Erden Timur'un bize sunduğu dosyaya biz sadık kalıyoruz. O e, görüşmeler de kat edilen yollardan sonra biz de üzerine katarak oyuncularla görüşmelerimizi sürdüreceğiz, tekliflerimizi yapacağız. Tabii ki e, rakiplerimizin ne kadar güçlenirse biz de o kadar güçleneceğiz, daha da güçleneceğiz ifadesini kullandı.
Tabii.
Yani Galatasaray taraftarı rahat olsun. O oyuncularla da görüşülüyor. Şimdi son durum nedir tabii ki bu oyuncularla ilgili çok uzatmadan onları onlarla ilgili bilgi vereceğim.
Evet.
Bir defa demiştik ya, sağ bek ve orta saha ile ilgili, merkez orta saha ile ilgili Galatasaray'ın listesi çok kalabalık. Her gün yeni bir isim ortaya çıkıyor. Gerçekten de bu havuzda, sağ bek havuzunda bu isimler var. Merkez orta saha havuzunda bu isimler var ve biz bunları sizlerle paylaşıyoruz. Bazı isimler iki üç gün sonra gündemden düşüyor. Bazı isimlerle seri halde görüşmeler sürüyor. Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında görüşmeler sürecektir. Şimdi söyleyeceğim isim Manchester City'den önemli bir isim Mateo Kovacic. Bu da bir merkez orta saha oyuncusu. Galatasaray bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Okan Buruk'un çok beğendiği bir oyuncu. Fakat pahalı bir oyuncu. Hırvat oyuncu. Piyasa değeri otuz milyon euro. Zaten oyuncu da otuz yaşında ama geçmişi muhteşem. Inter'de oynadı, Chelsea'de oynadı, Real Madrid'de oynadı. Manchester City'ye geldi. Ee, ve oyuncunun sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi yedide bittiği için Galatasaray oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Kiralamak istiyor. Bu sezonda kırk altı maça çıktı City ile. üç gol bir asisti var. Ee, sağ ayaklı bir oyuncu. Değerli bir oyuncu. Galatasaray bu oyuncuyu kiralamak istiyor. Mateo Kovacic'i. Bunu söyleyelim. Bununla ilgili yeni videoları önümüzdeki günlerde çekeceğiz. Bana gelen duyumda evet, Galatasaray bu konuda ciddi de, ciddi şekilde yorumlar da yapıldı. Kulüp içinden gelen bilgiler bu şekilde. Bu arada Dybala konusunda yeni gelişmeler var. Dün de söylemiştim biliyorsunuz. Roma Juventus'tan Matias Soule'yi transfer edecek diye. Matias Soule burada sıcak ya, ondan yanlış anlamasın izleyiciler, ter akmaya başladı.
Evet, evet. Gerçekten çok sıcak.
Matias e, Soule'yi transfer etmek istiyor ve gerçekten de e, bu konuda ciddi girişimi var Roma'nın. E, Dybala'yla da e, yollarını ayıracak. Dybala da boşa çıkacak. Mourinho'nun Roma'dan eski öğrencisi. E, Galatasaray'ın yaklaşık iki aydır transfer etmeye çalıştığı bir oyuncu ama e, gelen bilgilere göre Fenerbahçe'de bu oyuncu ile ilgili devrede.
Hı hı.
Bakalım ne olacak? E, çok iyi bir sezon geçirdi bu arada Roma'da oyuncu. otuz yaşında e, ve tüm kulvarlarda otuz yedi maça çıkıp on altı gol, on altı, on asist yaptı. Yani yirmi altı gole katkıda bulundu otuz yedi maçta. Arjantin milli takımında da otuz sekiz maçta üç golü var. E, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda zaten şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Sol, sol ayağını raket gibi kullanan bir oyuncu. Yani sol ayağı müthiş e, Paulo Dybala'nın. E, piyasa değerini hep söyledik yirmi beş milyon euro civarında diye.
Ee, ve Roma ile sözleşmesi de bir yıl daha var. Yani otuz Haziran iki bin yirmi beşte bitecek. O yüzden bu oyuncuyu kiralama şansı yok Fenerbahçe ve Galatasaray'ın. E, bonservisiyle renklerine katmak e, durumunda ve e, şu ana kadar yapılan görüşmeler e, olumlu. Yani oyuncu e, Fenerbahçe'nin teklifine de aslında Türkiye'ye gelmek istiyor. Fenerbahçe'nin teklifini de dinliyor. Galatasaray'ın da teklifini dinliyor. Ee, önümüzdeki günlerde de yine Dybala ile ilgili, Paulo Dybala ile ilgili de yeni e, bilgiler ortaya çıkacak ama oyuncu Roma'dan ayrılıyor.
Tabii.
Çünkü o, Roma Juventus'un oyuncusunu transfer etmek istiyor. Şimdi dün Sevilla ile ilgili e, aslında şeye de çok üzüldüm. Tabii ki e, Nelsson'a, Victor Nelsson'a sakatlandı milli takım kampında, Avrupa Futbol Şampiyonası'nı kaçırıyor.
Evet.
Nelsson evet çok kötü.
Kötü oldu. Bir futbolcu için kötü bir durum.
Yani o anı çok bekledi.
Sonuçta vitrini onun kendini sergileyeceği vitrin aynı zamanda.
Müthiş de tabii çok da çalıştı Galatasaray'da, öyle bir ikinci yarı geçirdi ki yani direkt oynayacak bir oyuncuydu.
Gerçekten üzücü.
Ama oyuncu ile ilgili de e, teklifler var. Dün söylemiştim yine öbür diğer videoda Sevilla'nın ilgisi olduğunu, Sevilla'nın Galatasaray'a on beş milyon euroluk bir teklifte bulunduğunu ve Galatasaray'ın biraz daha yüksek teklif beklediği yirmi milyon euro civarında bir rakama satmayı planladığı konuşuluyor ama on beş milyon euroya sanki Galatasaray yani taksitler halinde değil de e, tek bir e, on beş milyon euro bank hesabına tırınk diye yatırdığında Sevilla, Galatasaray bunu kabul edecek gibi duruyor.
Evet, konuşmuştuk. Evet.
Çünkü artık taksitler konuşuluyor transferlerde.
Hmm. Evet, evet, evet.
Nasıl ki Zaniolo'yu Galatasaray beş yıllık taksitler halinde almıştı. Onun gibi yani burada Galatasaray peşin verilirse para on beş milyon euro kabul edecek gibi duruyor. Peki öyle bir durumda ne olacak? Galatasaray'ın bir stoperi eksilecek. Kim kalacak? Abdülkerim Bardakçı ile Davinson Sanchez. Ama Davinson Sanchez'e de e, çok iyi teklifler geldiğini biliyoruz. Okan Hoca bu üçlüyü de tutmak istiyor ama gelen teklifler karşısında yeni transferlere bütçe oluşturmak amacıyla da e, oyuncu satmayı planlıyor Galatasaray. Ve düşünülen bir isim vardı. Ben daha önce de bununla ilgili seninle bir video çekmiştik. Kim Min-jae bir dönem Fenerbahçe'de oynayan müthiş bir oyuncu.
Evet. Evet, evet.
Hatta e, dünyanın en değerli yüz futbolcusu listesine giren e, dev gibi bir stoper, onu söyleyeyim. Kim Min-jae Güney Koreli olmasına rağmen çok fizikli bir oyuncu. Ama Bayern Münih'te bu sezon bazı maçlarda öyle hatalar yaptırdı ki, öyle hatalar yap, yap, yaptı ki Bayern Münih'in maç kaybetmesine, gol yemesine, yani ta, takıma Bayern Münih'i yakan stoper durumuna düştü.
Sebep oldu, evet.
Ve oyuncu daha yirmi yedi yaşında. Galatasaray bu oyuncuyu kiralamak istiyor. Aslında Bayern Münih'te ya biz bu oyuncuyu kiralayalım düşüncesinde. Çünkü kadroya da yer açmak istiyor. Ee, Galatasaray bu oyuncuyla ilgili sanırım yanılmıyorsam e, Bayern Münih maçlarından sonra olması lazım.
Evet.
Yani e, yıl başından itibaren e, ilgi duymaya başladı bu oyuncuya.
Ee, yani bir iki hafta içinde bu iş belli olacak ama Kim Min-jae'nin önceliği İtalya'ydı ama İtalya'dan bir kulüpten teklif gelmediği için e, Galatasaray'a bir iki hafta içinde Kim Min-jae e, gel, olumlu yanıt verirse Bayern Münih'te kiralayabilir. Bunu söyleyelim. Zaten bu sezon e, Bayern Münih'te otuz altı maça çıktı. Aslında bir gol iki de asisti var ama dediğim gibi çok e, sıkıntılı maçları olduğu için, Bayern Münih'te şampiyonluğu kaçırdığı için onlar da yeniden yapılanmaya giriyorlar.
Evet.
Konuda Boey konusunda da Galatasaray hep diyorum ya, yani bu kadar sağ bek aramaktansa Boey konusunda e, bir adım atması lazım. En azından teklif yapması lazım Bayern Münih'e. Belki de Bayern Münih diyecek ki ya hani çok skora katkısı yok. Bizde sakatlandı, çok oynayamadı. Yine sizde kalsın, değeri düşmesin, e, kiralayalım diyebilir.
Evet.
E, şu anda Kim Min-jae'nin güncel piyasa değeri elli beş milyon euro. iki bin yirmi sekiz Haziran'da sözleşmesi bitiyor. O yüzden Galatasaray bu oyuncuyu kiralayabilir. Bununla ilgili de yine Galatasaray e, girişimde bulunuyor. Tabii ki çok da böyle dediğim gibi direkt olarak bir kiralamak için kapıyı çalmıyor. Yani stoperlerden birinin Nelson giderse e, direkt e, düşünebileceği bir isim diyebilirim. Hep böyle Galatasaray, Okan Buruk'un kafasında olan bir isim. Ya yani Şampiyonlar Ligi için, lig şampiyonluğu için benim böyle bir gölgeli stopere ihtiyacım var diye düşünüyor.
Evet.
Yani oyuncu çok da hızlı bir oyuncu. Yani fizikli. Yani Onuachu'nun biraz daha kısasını düşün yani.
Evet.
Ama çok hızlı bir oyuncu.
Onuachu oldukça uzun boylu.
Evet.
Takipçilerimiz arasında Onuachu Galatasaray'a gelsin yazanlar da var.
Evet. Evet.
Onuachu deyince evet, e, onun da durumu Trabzonspor'da da henüz belli olmadı.
Beşiktaş da Beşiktaş da aynı şekilde istiyor. Tabii yani şimdi
Galatasaray'a gelme durumu olur mu? Tabii öyle bir şey duymadık biz henüz.
Onuachu konusunda evet, Southampton kulübü Trabzonspor'a da şunu söylüyor.
Evet.
Ben bu oyuncuyu artık kiralamak istemiyorum. Satıp para kazanmak istiyorum diyor. on beş milyon euroyu getirin, oyuncuyu alın diyor. Yani on beş milyon euro.
Evet.
Trabzonspor tamamen burada e, biz artık Onuachu'yu e, devre dışı bıraktık, artık gündemimizde değil derse hem Beşiktaş hem de Galatasaray devreye girebilir. Bak direkt devreye girer demiyorum.
Tabii.
Böyle bunu düşünebilir ama Trabzonspor bu kadar oyuncu almaya çalışırken işi bozmaya çalışmazlar.
Girebilir.
Yani ya ha arkadan yani fair play'e uygun davranıyorlar.
Tabii sonuçta Trabzonspor'un oyuncusu şu anda. Etik olmaz. Evet.
Etik olmaz. Ee, ben Galatasaray'da, Beşiktaş'ta aynı şekilde yani Trabzon'la ilgisi bittikten sonra devreye girer.
Yani biz şu an böyle bir duyum almadık. Sadece takipçilerimizin gönlünden geçtiğini okudum ben yorumlarda.
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii. Tabii. Yani Beşiktaş taraftarı da aynı şeyi söylüyor. Yani Trabzon çekilirse aradan hani biz artık Onuachu ile ilgilenmiyoruz.
Evet. Onuachu, evet.
Transfer listemizde değil, başka oyuncu istiyoruz. Başka oyuncu transfer edeceğiz derse Beşiktaş'ta Galatasaray'da devreye girebilir.
Aynen.
Wan Bissaka konusunda bir süredir e, videolar çekiyoruz sizle. Sergio Aurier biliyorsunuz sağ bek oyuncusuyla Galatasaray yolunu ayırdı. Zaten hiç verimli olamadı. Hani az önce Boey dedim ama burada yine Bayern yani e, Burada yine dediğim gibi Manchester United oyuncusu Wan-Bissaka, İngiliz sağ bek oyuncusu, Galatasaray'ın listesindeki oyunculardan biri. İşin garip tarafı, yani garip tarafı dediğim şu: Galatasaray böyle çok böyle hani nabız yoklama amacıyla menajeriyle bir görüşme yaptığında oyuncu direkt Galatasaray'a tamam gelirim demiş. Yani Galatasaray'a gelirim demiş oyuncu.
Hmm.
Yani hiç, tabii tabii en ufacık bir girişimde.
En ufacık bir girişimde.
Tabii Manchester United cephesi var. Galatasaray'ın Wan-Bissaka'ya bonuslar hariç yıllık iki buçuk milyon euro teklif ettiği söyleniyor ve oyuncu da kabul etmiş. Bunu söyleyeyim. Manchester United'da da Galatasaray'ın önereceği rakam, kafasındaki rakam on milyon euro.
Hı hı.
on milyon euro gibi bir rakam önermeyi düşünüyormuş Galatasaray. Ee, yani bu oyuncu da e, geçen sezon Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih, şey Manchester United Galatasaray maçlarında oynamıştı. Rams Park'taki maçta da e, McTominay'in attığı golün asistini yapmıştı. üç üç biten maçta. E, yani geçen yıl ayrıca toplam tüm cephelerde otuz maça çıkmış. Premier Lig, F A Cup e, ve diğer kupa maçlarında toplamda işte Şampiyonlar Ligi dahil otuz maçı oynamış. E, Manchester United iki bin on sekizde Crystal Palace U yirmi bir takımdan A takımına yükselen Wan-Bissaka'yı iki bin on dokuz Temmuz'unda elli beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer etmiş. Oyuncu yirmi altı yaşında, bunu söyleyelim ve sözleşmesi bir yıl sonra, yani önümüzdeki sezon sonunda bitiyor. otuz Haziran iki bin yirmi beşte güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. Ee, sezon sonunda sözleşmesi biteceği için ben Manchester United'a on milyon euroluk bir teklif yapılması durumunda Wan-Bissaka'yı Manchester United'ın Galatasaray'a verebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Kiralık durumu şu an için olmaz çünkü sözleşmesi bitiyor oyuncunun. Ee, bunu söyleyelim. Yine bir sürü haberle e, Galatasaray taraftarının karşısında olduk.
Evet. Evet.
Tabii ki.
En azından yeni isimler, yani e, adı geçen isimler.
Tabii.
Elbette ki biz bu isimleri hani gökten zembille indirmiyoruz sevgili e, takipçilerimiz.
Yok yok yok. Ya. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Biz burada konuştuğumuz her isim televizyonlarda, sosyal medyada, e, internet sitelerinde konuşulmaya başlıyor.
Aynen.
Dikkat edin bakın.
Yani mutlaka Galatasaray Kulübü'nün bir şekilde iletişim kurduğu, sorduğu, soruşturduğu isimler.
Tabii. Tabii.
Ama tabii ki hangileri gelecek? E, gidenlerde de bir durum olmadı henüz.
Şimdi tabii. Ya tabii ki olacak.
E, hiçbir şey net değil.
Şu anda bak a, tamamen Avrupa Futbol Şampiyonası'na yarın başlayacak Avrupa Futbol Şampiyonası'na odaklandı.
Avrupa şamp bekleniyor. Evet.
Avrupa Futbol Şampiyonası'nda olmayan oyuncular da çok yorucu bir sezon geçirdikleri için şu anda tatildeler. Temmuz ayının ikinci haftasından itibaren zaten yaz kampları başlayacak.
Tabii tabii.
Transfer dönemi işte o zaman Tam gaz devam edecek. Sonra da Ağustos ayının ilk haftasında, ikinci haftasının başında lig başlayacak.
Lig başlıyor zaten.
O yüzden de hiç şey yok.
Gidenler gelenler belli olacak.
Takvim çok e, kısıtlı olduğu için hemen oyunculara gidin, yıllık izinlerinizi yapın, tatilinizi yapın, dinç bir şekilde geri dönün dediler.
Yoğun, kısıtlı gerçekten.
Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tabii ki e, oynayanlar, şampiyonayı geçirenler ekstra izinli olacaklar.
Şimdi evet.
Onu da söyleyelim. Çünkü onlar daha tatil yapamamış olacaklar.
Evet.
E, Temmuz ayının ortasından itibaren bir on beş gün tatil yaparlar. Ağustos gibi e, takımlarına katılırlar ya da başka bir takım, başka takımlara transfer olurlar.
Evet. Şimdi videomuz da fazla uzamasın istiyorum.
Evet.
Bazı takipçilerimiz sıkılıyor ama çok kısa olarak senden şunu bir sorayım hemen. Yine bu bizim bir takipçimizin e, sorusuydu. E, şimdi sen bir önceki videoda dedin ki aslında en iyi transfer en hızlı yapılan transferdir. Ama öte yandan da işte Avrupa Şampiyonası olduğu için e, transferler bekliyor.
Tabii.
Hem futbolcu hem kulüpler, herkes için bu geçerli. Şampiyona sonrası start alacaklar. E tabi bu da süreci uzatacak.
Süreci uzatıyor.
E, Zeki Bey nasıl olacak diyorlar bu. Hani en şey transfer hızlı transferdir ama bekliyor.
Evet. Bir örnek vereyim. Evet.
Böyle bir soru vardı bir takipçimizden.
Evet. Tabii bir örnek vereyim. Ee, Trabzonspor şampiyonluk sezonunda Marek Hamšík'i e, Avrupa Futbol Şampiyonası başlamadan önce oyuncu Slovakya milli takım kampındayken e, müthiş bir operasyonla oyuncuyla anlaştılar ve transfer ettiler. Nasıl yaptılar? Abdullah Avcı Zoom üzerinden oyuncuyla konuşup hedeflerini anlattı. Oyuncuyu ikna etti ve bu transfer gerçekleşti. Bu şekilde de şanslı transferler yapabilir Galatasaray.
Beklemedi yani şampiyonayı.
Avrupa Futbol Şampiyonası tabii ki başlıyor. Oyuncu artık ama yarın başlayacak Avrupa Futbol Şampiyonası için bu saatten sonra oyuncuyla görüşüp ya mümkün değil.
Geç kalındı.
Artık o dünya ile bağlarını kesti oyuncular.
Tabii tabii tabii.
Oradaki oyuncular sadece ama menajerleriyle, sözleşmesi devam ediyorsa kulüpleriyle anlaşma yapılır. Son karar oyuncuya bırakılır. Süreç uzayacak Avrupa Futbol Şampiyonası olduğu için.
Sence kaç oyuncu transferi yapar ortalama Galatasaray?
Ya ben ben şöyle söyleyeyim.
Senin tahminin afaki olarak soruyorum.
Stoperlerden biri giderse bir stoper, bir sağ bek, bir sol bek etti üç. Torreira'nın yanına bir oyuncu etti dört. E, Mertens'ten daha iyisi bir on numara transferi gerekiyor. Mertens çünkü altmış maçı kaldıramaz.
Evet.
E, etti beş mi?
Kolay değil. beş eder.
beş etti. Bir de e, Icardi'nin yanına çok iyi bir golcü.
Alternatif.
İsimler geçiyor. Konuşuyoruz. Olabilir. E, oraya da iyi bir isim alacaklar.
Yani beş altı transfer yapar, yapmak zorunda diyorsun.
Yapacaklar. Bir de ha bir de giden oyuncular olursa farklı.
Evet. On, tabii.
Mesela Zaha giderse, Tete giderse, Ziyech giderse, Kerem Aktürkoğlu giderse, Barış Alper Yılmaz giderse büyük paralara o zaman daha fazla transfer olur.
Tabii tabii. Onlar ayrı. Ama ana hatlar içerisinde bu bölgelere en azından beş altı transfer yapılmalı.
Evet.
Evet. Peki. <laughs> Ne diyelim sevgili Galatasaraylılar? Sizler sorularınızı yazın. Çok güzel, çok uzun yorumlar yazıyorsunuz. Zaten burada onları da yine konuşuruz. E, her gün sizlerle beraberiz. Duyduğumuz en küçük bir duyumu bile, en küçük bir bilgiyi bile burada Transfer Sports kanalımda sizlerle paylaşıyoruz. E tabii ki sizden de aboneliklerinizi bekliyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Beğenileriniz de benim için önemli ve değerli. Şimdilik bizden bu kadar.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.